Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Evil Nun oynuyoruz. Yılların eskimeyen oyunu, korku oyunu. Gerçekten ben ilk oynadığımda yok. İlk oynadığımda arkadaşlarımla binada oynuyordum ve bu oyunu ilk gördüğümde onlar oynuyordu. Ben izliyordum böyle, altıma sıçtım cidden. Kendim bir oynadım, kalp krizi geçiriyordum cidden. Yani gerçekten çok iyi. Burada ismimizi değiştirebiliriz mi? Evet, değiştirebiliriz. İsmi değiştirelim. Ee, Pompacı Osman yapalım. Pompacı. Korksun bizden. Pompacı Osman. Lan bu ne yazıyor ya? Osman. Pompacı Osman. Normalde oynayalım. Videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle oyunların devamını gelmesini istiyorsanız. Evet, hikayemiz başlıyor. Gerçekten çok iyi oyun bu arada. Bunların ekibi güzel yapıyor hocam. Arabaya bak, arabanın içine bak. Tövbe estağfurullah. Anne beni nereye getirdin anne? Burası neresi amına? Kapkaranlık gece gece benim burada ne işim var? Siktir git oğlum arabadan. Anne ayıp oluyor amına. Anne bu kim amına? Lan nereye kaçıyorsun? Arkada karı beni kovalıyor. Amına koy. Evet arkadaşlar, hikayemiz başladı. Birinci gün. Ya öl ya kal. Ben Pompacı Osman ve iyi olacağım. Bu atla gerçekten çok iyi olurum. İyi olacağım cidden. Üç kere yazdırmış. Evet, böyle bakıyoruz etrafa. Oyunu öğretiyor bize düdük oyun. Analogumuz, analogumuz, analogumuz. Buradan çökebiliyoruz. Böyle. Osman çökmeyi çok sever bu karada arkadaşlar. Burada saklanabiliyoruz. Saklanalım gelmesin. Gördüğünüz gibi böyle. Bu ne la sayaç? Bomba mı lan bu? Şu anda hiçbir şey yapamıyorum. Bomba oğlum, aç şunu da patlatak gidek buradan. Oğlum gözüme ne kaçtı la, kör oldum amına koy. Aç lan kapıyı. Oğlum bize mi şekil yapıyorsunuz lan bizim okulumuzda? Oğlum müdür gelirse amına koyar, bu okulu da dağıtır ha. Cidden dağıtır bak. Kimse kalmaz oğlum bu okulda vallahi.
Aç lan kapıyı.
Bak. Aç lan kapıyı. Şunu da aç lan. Ananı sikeyim. Kaç lan. Ha!
Yanı yanı yancıklı, Osman otomatik amcıklı.
Ananı avradını sikeyim. Hocam gözüm kör oldu ya benim. Vallahi bir şeyler kaçtı gözüme. Ben Pompacı Osman ve iyi olacağım. Evet hocam. Gerçekten iyi olacağım. Hocam o zopayı sizin bir yerinize montalarım ha. Ben pompacıyım ha. Az pompalamadık hocam yani. Ayık olun, ayık olun. Hocam burası neresi amına koyayım? Aç lan kapıyı.
Tamam hocam, en büyük sensin hocam. Son gün. Hocam. Kuşlarım. Ben Pepa Çeçe Osman ve iyi olmayacağım hocam. Hocam, anam beni okula terk etti, siz beni dövüyorsunuz. Olmuyor böyle hocam. Ağlattınız beni ya. Kaçış diyorsun, kaçamıyorum ben. Ee, Kaçına arkadaşım var benim burada. Oğlum kapı sesini duydu, gelir bu orospu çocuğu. Nerede lan bu, kapat lan şurayı, korkuyorum. Şerefsiz karı. Anam da şerefsiz, beni buraya attı gitti. Hem de taksiyle gönderdi orospu çocuğu. Geliyor mu kimse? Şu an kimse gelmiyor. Evet arkadaşlar, bakalım. Ha üstte çıkıyoruz. Bura nere la? Kimse yok. Ha delik, fare deliği ama. O ne la? Çiçeği yemin ederim o evin lan zannettim. Evin lan mı? Neyse artık. Hocam buraya atlayabiliyoruz mu? Hocam bu hacılar götümüze girer ha. Oğlum nereye geldim ben amına koyayım? Bura nereye ya? Elimizi yıkayak şurada bari. Ha buraya saklanabiliyoruz mu? Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Hocam
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
düşmeyeyim, aman diyeyim düşmeyeyim. Hocam aman diyeyim düşmeyelim. Kaçtık herhalde. Geliyorum la karı. Ne oldu la? Pompacı oğlum benim adım. Bir şeyi kırdı amına kodumun karısı. Bir şeyi kırdı. Sinirden bir şeyi kırdı şerefsiz. Hocam gir şuraya. Beni de delirtmeyin ha. Vay ananı avradını sikeyim. Bu ne lan? Hocam ben arkadaşlar bir gün oyunlardan kalp krizi geçirirsem Allah benim rahmet eylesin. Gerçekten çok korkuyorum. Kalp krizi geçiriyorum. Birden çıkıyor, bu nasıl iş ya? Bu ne biçim oyun ya? Demek ki bilgisayar oyunları oynasak biz herhalde ölürüz amına koyayım. Bu ne? Hocam matematik dersinde üç artı biri sormuşsunuz. O ne hocam? beş etmiyor mu üç artı bir? Bana böyle kolay sorularla gelmeyin hocam ya. iki artı ikiyi sorun. Ne bu lan? Oğlum bu ne? Kedi tuvaleti mi? Bak böyle banyo mu olur avradım? Kapıyı açtık, gelecek bu karı kesin. Buradan bakalım. Ses yapıyoruz ya kapıdan, herhalde ona geliyor. Ya da normal.
Biz miyiz lan bu? Bu nasıl nefes alma oğlum? Öğretmenim, öğretmenim. Öğretmenim bu ne biçim okul böyle yamulmuş, hiç boya yaptırmıyorsunuz mu? Öğretmenim S M. Siktir mal yazıyor hocam. Tamam hocam, kızmayın hocam. Hocam bu kitabı, hocam bu hacı götünüze sokarım hocam bakın. Hocam açın. Hocam. Vay ananı avradını sikeyim. Ha bu ne la? Aç. Açmak için bir şifreye ihtiyacın var diyor. Hocam neredesiniz? Hocam burayı kilitlemişsiniz. Hocam ben basketbol oynayacağım. Basketbol. Hocam okulda sadece ben mi varım amına koyayım? Medine nerede? Osman nerede? Vuran, vurduran Selçuk nerede? Hocam burayı açın. Hocam Pakize de yok. Pakize iyiydi. Hocam burayı... Yok şu acayip evinden zannediyorum vallahi billahi. Hocam neredesiniz? Ben sizi çok özlemişim. Ben buraya dağlardan gelmişim hocam. Hocam. Cidden hocam sizi seviyorum bakın ha. Ananı sikeyim hocam. Bak delirtme hocam, bura ne olmuş hocam amına koyayım. Hocam burayı kim yapmış ya? Hocam amına koyarım ha. Hocam beni rahat bırakın hocam. Hocam ananı sikeyim. Ha ha. Ha düşmedik ölmedik la. Hocam bok gelirsiniz. Ha ha. Aha, bu nasıl iş la? Oğlum ölmedim öldüm ben. Yok. Ama nasıl iş böyle? Hocam. Selamünaleyküm hocam. Sizi çok seviyorum. Maske ne yapıyorsunuz lan?
Eyfel Kule'nizin amına koyayım. Futbolcu Ribery'nin onun da avradını sikim. Kapat Şahin.
Hocam. Hocam bu ne? Katil maskesi mi? Hocam. Nereye attınız beni hocam? Oyun bitti diyor. Evet arkadaşlar bu oyunun da bölümü buraya kadar da altımıza sıçtı Evil Nun'a soğutum Evil Nun'ı. Bitirdi bizi, böyle hocalar olmaz olsun yani. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Bay bay. Böyle serilerin gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın.
World is burning, I got worms in my brain's gonna bleach my eyebrows, change my name.